Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi su dolduracağız ve babamın iş yerine gideceğiz. İyi, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. İyi.
Bırak daha ne uğraşıyorsun?
Aa, yardım edin, sıkıştım. Aa, can, rüzgardan sıkıştım, uçacağım. Oh, kurtuldum be. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi suyumuzu doldurduk ve iş yerine gidiyoruz. İyi. Suyumuzu doldurduğumuzu göster. Garajdalar. Hayır hayır. Ar bagajdalar. Arkadaşlar, babamın iş yerine geldik. Gördüğümüz gibi geldik işte. Menülerimizi istedik ve gelecek. İyi.
Alo. Yanlış Ercan'ı aradım. <laughs> Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Şimdi yiyeceğim. Yem pizza ve patates. İyi.